Kamerayı çok sevdi herhalde.
Sen 5 liradan veriyorsun.
Gel gitme gel.
Yo yo abi, ben şey olursa ölçülere bakarım.
Kedileri kurtardığımızdan haberdar olmuşsunuz.
Aynen.
Sahiplenmek istemişsiniz.
Aynen, sahiplenmek istedim.
Arkadaşlarımızla iletişime geçmişsiniz.
Aynen.
Valla çok da güzel olur. Bizim daha önceden de kurtardığımız kediler var. Çoğunu hayvan hastanesine gönderiyoruz. Sizin gibi hayvansever vatandaşlarımız sahiplenmek istiyorlar.
Merhamet etmeyen insana merhamet etmezmiş diyerek tabii ki tabii ki yine böyle köpek besliyoruz, güvercin besliyoruz, balık.
Daha önce hayvan da beslediniz herhalde.
Yani hayvana karşı aşırı bir sevgimiz var.
Evet. Burada. Bahçede.
Ben kapatsın gitsin.
Kapat kapat. Ayın 13'ünde alınan bir ihbar üzerine ekiplerimiz Olgunlar Mahallesi Elazığ Caddesi üzerinde bulunan bir kamu kurumunun bodrumunda mahsur kalan bir kedi ihbarı alıyorlar. Giden ekiplerimiz yavru bir kedi olduğunu görüyorlar. Tabii annesini bulamayınca itfaiye getiriyorlar. Bizim daha önce de kurtardığımız birkaç kediyi itfaiyede sahiplendiğimiz için itfaiye getiriyorlar. Fakat 2 gün sonra tekrar aynı yerden ihbar geliyor. Giden ekiplerimiz bir başka yavru kedinin daha olduğunu görüyorlar. Anlıyorlar ki bu da kardeşi ve yine annesi yok orada. Onu da kardeşinin yanına getiriyor sağ olsun ekiplerimiz. Tabii iki kardeş buluşunca biraz boğuşuyorlar, güreşiyorlar, hasbihal ediyorlar tabiri caizse.
Ondan sonra Tayfun Bey kurtarıldığını görünce sahiplenmek istedi. Bizimle iletişime geçti. Sağ olsun kendisi iki yavru kediyi de sahiplenmek istedi. Biz de tabii neden olmasın dedik. Ve kendisini davet ettik. Bugün nasip olursa iki tane yavru kedimizi kendisine vereceğiz. Ve inşallah takibini de sağlayıp kendisi bütün bakımlarını üstlenmiş olacak. Neticede hayvanlar da dilsizler. Kendilerini ifade edemeyen varlıklar. Dolayısıyla yani kedi olsun, köpek olsun ya da başka herhangi bir canlı olsun sahiplenmeleri tabii güzel. Tabii bu konuda bizim belediyemizin de hayvan hastanesi var. Yani bizim bakamadığımız, üstesinden gelemediğimiz hayvanları oraya gönderiyoruz. Burada da 4-5 tane yakın kedimiz var yine. Birkaç kuşumuz, güvercinimiz var beslediğimiz, baktığımız. Tabii bunlar hep kurtardığımız operasyonlardan kurtardığımız hayvanlar. İnsanlarımız da duyarlı sağ olsunlar. Gelip işte Tayfun Bey gibi sahiplenmek istiyorlar. Biz de elimizden geldiğince kendilerine verip bakımlarını devam etmelerini sağlıyoruz.
Hayvanlar oldum ola seviyorum. Yavru kedileri de sosyal medyada gördük. Bir kurtarma operasyonu yapmışlardı ve yavru kedileri kurtarmışlardı. Bunları da itfaiye getirdiklerini gördük. Biz de bu sayede itfaiye ile irtibata geçtik sahiplenmek amacıyla. Sağ olsunlar bizi davet ettiler, geldik. Hoş bir sohbet muhabbetimizi yaptık ve kedilerimizi sahiplendik. İnşallah bunlarla başa çıkar. Zaten daha önceden de biz hayvanlar aramız iyi olduğu için meraklıyız hayvan bakmaya, büyütmeye, beslemeye. Bu yüzden belediyeye çok çok teşekkür ediyoruz itfaiyedeki arkadaşlarımıza. Sağ olsunlar.
Benim nöbetim ne zaman? Pazartesi bir getirdiniz, perşembe bir getirdiniz. Efendim müdürüm? Aleyküm.